Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videodan hepinize merhabalar. Uzun zamandır tırda <laughs> video çekmemiştim. Ee, bugün bir e, Bismillah diyelim, siftahımızı yapalım uzun süreden sonra. Bildiğiniz üzere ben Türkiye'ye gitmiştim. Bir aylık bir izin süreci, e, sürecim vardı. E, iznimizi kullandık. İzin bitti. Tekrar geldik. İşbaşı yaptık. E, bugün hatta benim ilk iş günüm. E, bugün ayın kaçı? Ayın yirmi ikisi. E, yani böyle sadece ben Türkiye'deyken bana e, arkadaşım biri bir soru sormuştu. E, ben de kafama yattı bu soru. Aslında defalarca bunu daha önce dile getirmiştim. Ama sadece bu konuyu üzerine böyle ufak kısa bir video yapacağım. Açıklamasını yapacağım. Ondan sonra da videoya son vereceğim. Sadece bir bilgilendirme olsun diye. Tabii bu konuya başlamadan önce arkadaşlar, her şey için ben sizlere teşekkür ediyorum. Evet, e, abone oldunuz, oluyorsunuz. İzlenim çok şükür oluyor. E, ben memnunum. Beğeni geliyor, yorum geliyor ama e, bence daha yetersiz, daha fazla insanlara ulaşmamız lazım. Daha fazla büyümemiz lazım. Daha fazla insanlara faydalı olmamız lazım. Bu bilgileri daha geniş kitlelere ulaştırmamız lazım. Tabii bunlarda da e, sizlerin desteği çok önemli. Çünkü sizler destek verdiğiniz zaman, abone olduğunuz zaman, yorum yaptığınız zaman, beğeni yaptığınız zaman biz daha da fazla, yani YouTube algoritması bizi daha çok önlere atıyor, daha çok insanlara gösteri, gösteriyor ve böyle de biz de büyüyünce, büyürken de ise daha fazla insanlara ulaşıp faydalı olabiliyoruz. Bundan dolayı tekrardan lütfen desteğinizi eksik etmeyin. Abone, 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 yorum, yorum, yorum. Tabii ki beğeni, beğeni, beğeni mutlaka bunlara basın. Yani abone, çoğu bakıyorum izleyenlerimiz, yani abone olmayan izleyiciler çok fazla. Lütfen arkadaşlar, yani e, abone olun. E, size bir zararı yoktur. Abonelik zaten ücretsizdir. Yani herhangi bir şey de talep edilmiyor. Destek amaçlı sizlere lütfen e, abone olun. E, yani orada kalsın, bir gün gelir size de belki bir bilgi lazım olur. O bilgi de belki burada bulmuş olursunuz yani. Şimdi asıl konuya geleyim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben e, seksen bir A ile alakalı birçok arkadaşı aracı oldum, getirdim buraya. E, kendilerini iş sahibi yaptık, kendilerini oturum sahibi yaptık. E, Almanya'da yerleştiler, yaşıyorlar. Ben e, hem çalışırken hem de bunları yapıyordum. Bundan dolayı da devlet işleriyle biraz haşır neşir oldum. Az çok biraz kendimce, ben çok biliyorum demiyorum ama kendimce bazı e, yasaların e, sistemine işte veyahut da ne bileyim e, kanunlara e, hakimim, e, maddelere hakimim. Bundan dolayı en azından benim alanımda olan e, maddelere hakimim.
Bundan dolayısıyla ben rahatlıkla e, sizlere bu konu hakkında yani e, mümkün mertebe doğru bilgileri de vermeye çalışıyorum ki hep bugüne kadar öyle yaptım. Herhangi e, bir şikayet bugüne kadar çok şükür gelmedi ve de olumsuz bir durum bugüne kadar olmadı. Yani hep şu bir yıl küsürdür bunu yapıyorum. Bugüne kadar da hiç kimse abi sen bunu böyle dedin de şöyle olmadı demedi bana yani. Aynen tam tersine abi dediğin gibi aynen birebir oldu. Aynen böyle yaptık. İşlem tamamen eksiksiz olaraktan eksiksiz yerine getirildi diye bana hatta teşekkürler edildi. Ben de bu tabii ki bundan mutlu oldum. Bunu söyleyince de şimdi şu konuya geleyim. Bana arkadaşın sormuş olduğu soru şuydu. Abi biz Almanya'ya geldiğimiz zaman seksen bir ayla vizemizi alıp Almanya'ya geldiğimiz zaman Türkiye'nin ehliyetini kullanabiliyor muyuz? Yani bu konu hakkında çok bilgi kirliliği var. Kimisi evet diyor, kimisi hayır diyor, kimisi bilmem diyor falan. Şimdi ben yani edindiğim tecrübeye göre, görmüş olduğum, yaşamış olduğum birebir tecrübeye göre şöyle rahatlıkla bunu söyleyebilirim. Arkadaşlar, Türkiye'nin ehliyetini kullanıp kullanmamak tamamen sizin ya da daha doğrusu size verilmiş olan ön onaya bağlı. Yani eğer ki işveren sizin adınıza ön onay başvurusunda bulduğu zaman yabancı dairesinden, bunu özellikle söylüyorum, yabancılar dairesinden, yani Bundesagentur für Arbeit, işte Türkiye'nin İşkuru gibi düşünün, İş ajansı eğer ki size bunu vermişse bu sıkıntılı. Yani bunu unutun. O yüzden burada e, çok zordur, kullanamazsınız. Hatta ben bunu söyleyebilirim, kullanamazsınız ve vize süresi çok uzun. Yani örneğin işte seksen bir ayla gelen, yani üç ayda gelirken siz altı ayda yedi ayda belki gelemezsiniz bile. Bunu söyleyeyim de seksen bir ay üzerinden konuşuyorum. Yani yabancılar dairesinin vermiş olduğu ön onaydan bahsediyorum. İşte bu ön onayda size şöyle bir bilgi aktarılır. Ön onayın üzerinde yazıyor yani benim söylememe gerek yok. Ne yazar? Örneğin işte filan filan şahıs, isim soy isim falan, adres madres falan yazar. İşte firma yazar. Filan filan firmada örneğin depo çalışanı ve şoför yardımcısı, yani yardımcı şoför olaraktan çalışabilir. Bu süre zarfı içerisinde de ehliyetini değiştirebilir diye bir ibare yazarlar. Böyle bir ibare oldu mu kullanamıyorsunuz. Yani burada size bu müsaade verilmemiştir. Kullanamıyorsunuz. Yani Almanya'ya geldiğiniz zaman eğer ki işvereniniz depo işi yoksa, e, sizi yardımcı şoför olarak gönderemiyorsa ya da göndermiyorsa ne yapacak? Siz işte bir ay, bir buçuk ay, iki ay artık neyse ve de üç ay çalışmayacaksınız. Bu sürede ehliyetinizi yapacaksınız.
Ondan sonra işe başlayacaksınız. Veyahut da adamın depo işi vardır. Depo işi size verir. İşte gündüz depo işi yaparsınız. Akşam da e, ders çalışırsınız ve ehliyetinizi değiştirirsiniz. Ondan sonra ehliyetinizi kullanabilirsiniz. Yalnız burada yasanın ama bir açığı var. Peki burada Türkiye'nin ehliyetinin geçerli olmamasının sebebi ne? Sebebi şu: sizin kod doksan beşe sahip olmamanız. Yani aslında Türkiye'nin ehliyeti normal şartlarda altı ay her ülkede geçerli. Ama kod doksan beş olmadığı için, yani transport sektöründe çalışamayacağınız için o onayınız yok. İşte o onayı da işte Türkiye'de S R C üçtür. Almanya'da da kod doksan beştir. E, Türkiye'nin S R C'si de burada geçerli olmadığına göre burada kod doksan beşi yapmanız lazım. En azından Avrupa ülkeleri arasında içinde yani bir kod doksan beşi yapmanız ya da kod doksan beşe sahip olmanız lazım. Şimdi eğer ki kod doksan beşi yaparsanız kısa süre içerisinde, atıyorum örneğin bir ayda yaparsanız beş ay zamanınız var. Ehliyetinizi gidip A D A S'den, A D A C dediğimiz e, çevirisini yaptırıp, onlar biliyorlar, tercüme değil, onlar zaten bilir, tercüme yaptırıyorsunuz. Size böyle bir A dört belgesi verirler. Orada işte sizin kimlik bilgileriniz falan filan her şeyi yazar. Onaylıdır. Onunla beraber ehliyetiniz ve kod doksan beşi altı ay boyunca kullanabiliyorsunuz. Hadi diyelim ki siz bir ay kod doksan beş aldınız. Onunla hariç beş ay yine de kullanabiliyorsunuz. Bu yasaldır arkadaşlar. Yani bazı insanlar diyor ki işte bir geçenlerde bir video izlemiştim. Bana bir sevdiğim kardeşim bana video atmıştı. Hatta orada benim adım geçiyor. Ee, ben diyor geldim buraya, benim kağıdımda depo çalışanı yazıyormuş. E ben zaten tır ehliyetiyle ben, yani benim tır ehliyetimle ben e, Almanya'da çalışamıyormuşum ki. İşte bilmem Vahap abi demiş, şu demiş, ben bilmem diyor, çalışamazsın diyor. Ya ben hiçbir zaman çalışabilirsin demedim. Sadece doğru işlemleri yaparsan, doğru yolu izlersen çalışabilirsin. Bunun da size yollarını gösteriyorum. Diyorum ki kod doksan beşi yapın. O zaman altı ay veya da beş ay işte alana kadar, çünkü bir ay sürüyor kod doksan beşi. beş ay yine de ehliyetini kullanabiliyorsun. Bu aslında yani yasanın vermiş olduğu açıktır. Sana diyor ki kullanamazsın çünkü kod doksan beşin yok. E kod doksan beş alırsan kullanabiliyorsun. Tamam mı? Çünkü hiç kullanamıyorsun demiyor. Kod doksan beş olmadığı için kullanamazsın diyor. Yasa budur yani. Tamam mı? Bu yüzden kod doksan beşi alın, kullanabilirsiniz. Onun haricinde bir de örneğin ön onayda şöyle yazar. İşte şu, şu şahıs yine şu şu firmada şu tarihe kadar kullanabilir. Yani tır şoförü aynen abicim aynen böyle yani ağır vasıta Berufskraftfahrer olaraktan çalışabilir. Yani bunu zaten üzerine yazıyor. Şimdi yabancı dairesi bunu kafasına göre demiyor. Ne yaparsa yap, hep, hep başvuruda yabancı dairesi e, iş kurla yani iş ajansıyla beraber diyaloğa giriyor ve bunlar beraber her şeye karar veriyorlar. Bu karar çerçevesinde de size böyle bir belge sunuluyor. Yani bu belgeyi de aldığınız zaman e, çalışabilir, yani tır şoförü olarak çalışabilir e, ibaresi yazdığı zaman, geldiğiniz zaman kesinlikle Çalışabiliyorsunuz. Türkiye'nin ehliyetiyle çalışabiliyorsunuz. Hem de kod doksan beş olmadan çalışabiliyorsunuz. Çünkü buna yani diyor ki geçici şu kadar süre içerisinde mesela diyor. Ay örneğin beş ay diyor, altı ay diyor, bir sene diyor. Her neyse size o süreyi zaten belirliyorlar. O süre içerisinde de bunları almak şartıyla kullanabilirsin diyor ve kullanabiliyorsun. Benim mesela yine burada bildiğim birkaç arkadaş var. Onda da aynı böyle bir durum olmuştu. Onlar da kullanabiliyorlardı ki kullandılar. Ve defalarca da kod doksan beş olmadan da e, trafiğe yani şey B A G tarafından kontrol edildiler. Herhangi bir sorun yok. Herhangi bir sıkıntı yok. Aynen her şey tamam. Hadi bana bay bay. Yani yolu verdiler. Adamlar ceza almadan bile devam ettiler. Şimdi eğer ki yasal olmasaydı veyahut da yasak olsaydı bu arkadaşlar defalarca kontrollere girdi. Defalarca e, ceza yazılırdı. Hatta ve hatta oturumları veya çalışmaları, iş hakları bile askıya alınırdı. Ama böyle bir şey yok. Zaten eğer ki böyle bir yasak olsa, böyle bir engel olsaydı ya biz Türkiye'den adam getirmek için canımızı çıkarıyoruz, yani canımızı dişimize takıyoruz. Yani niye adamlara bu riski yapalım ki? İki ayda çalışmasınlar, kağıtlarını yapsınlar, belgelerini yapsınlar, çalışsınlar değil mi? Ama yani imkanlar var. Kesinlikle e, şartlar yerine getirildiği zaman e, Türkiye'nin ehliyetini kullanabiliyorsunuz. Yok, eğer ki buna müsaade yoksa da açıktan yani faydalanabiliyorsun. Yasanın açığından faydalanıyorsun ve işte kod doksan beşini yapıp bir ay falan sürüyor ortalama, yani üç hafta dört hafta falan sürüyor. O kod doksan beşi de aldığınız zaman yine yasanın açığı orada. Kod doksan beşin olmadığı için kullanamazsın diyor. E, kod doksan beşi aldın, kullanabiliyorsun. Ve bunu da yine böyle bir sürü örneği var. Yaptığımız arkadaşlarımız var. Şu anda çalışan var. Çalışmış olanlar var. Tabii onlar artık oturmadılar. Ee, yani defalarca bunları yaşadık, gördük. Herhangi bir sorun bugüne kadar olmadı. Yani e, şöyle diyebilirim arkadaşlar. Çok şükür, Allah'ıma çok şükür. Bugüne kadar yani diyorum ya onlarca insanlar ben aracı oldum. Ve bu gelen insanların hiçbiri bugüne kadar benim hakkımda, yani en azından benden taraf, benim vermiş olduğum bilgilerden herhangi bir zarar görmedi. Yani ne demişsem onlar da aynısını uygulamıştır. Uygulayanlar bugüne kadar zarar görmemiştir. Bak bir iki örnek de var, uygulamadılar. Kimisi, birisi, eğer yanlış desem birisi Türkiye'ye gitti. Birisi işinden oldu. Şu anda ortalıkta rezil olmuş gitmiş. Yani hani böyle yani buraya geldim diye artık dünya ben de demememiz lazım. Yani şartlara tamamen birebir uymanız lazım. Kanunlara, yasalara uymanız lazım. Yasa dışı bir iş yapmamanız lazım. Çünkü siz buraya yasa dışı gelmiyorsunuz, resmi geliyorsunuz. Her şey resmiyet çerçevesi içerisinde yürütülmelidir. Bunlar yapılırsa gerçekten hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Aha ben buradayım. Dediğim gibi ben bugüne kadar getirmiş olduğum ya da aracı olmuş olduğum tüm herkese, yani bilmiyorum, inşallah onlar da kendilerini e, yazarlardan çalışanlar var. E, bazen kimisi gece kimisi gündüz çalışıyor, onu bilemem ama e, çoğuyla da diyaloğum vardır. Hepsi de aynen onaylar. Hatta ve hatta benim aracı olmadığım arkadaşlar bile var.
Bunlar bile e, bir şekilde YouTube üzerinden bana ulaştılar. Çok da severim kendilerini. Hala da diyalogdayız böyle devamlı. Hatta birkaç kişiyle böyle özel çok güzel görüşüyoruz da. Bunlar da yine e, bana sormuşlardır. Ben cevaplarını vermişimdir. Ve e, bu cevaplar neticesinde e, hayatları düzene girmiştir. E, ailesini getirenler olmuştur. İşinde çalışan olanlar olmuştur. Oturumunu alanlar olmuştur. Gibi gibi böyle bir sürü örneklerimiz vardır. Yani çok şükür onlar da aynen bunu hep der. Abi ne demişsen aynısı birebir oluyor. Ne dediksek, yani ben ne demişsem onlar uygulamıştır. Onlar uygulamıştır. Sorun yaşamamışlardır. E, bu yüzden e, yani böyle hani bilgi, bilgi kirliliği diyoruz. Tabii ki benimki de bir bilgi. Ben de bir şeyler anlatıyorum. Belki başkası da benim için de benim için diyecek yani işte o da atıyorum yani doğru söylemiyor veya da eksik söylüyor veya da tam bilmiyor diyebilir. Bu görüşlere de tabii ki benim saygım vardır ama ben yani yaşanmışlık üzerinden aldığım, yani görmüşlüğüm, yaşanmışlığım olduğu için size bunu aktarıyorum. Yoksa böyle ben ezbere valla herhalde olabilir demiyorum yani. Diyorum ki yani birebir yaşa, yani yaşayan, birebir yaptığımız kağıtlar, evraklar oluyor. Ee, ve çalışıyorlar. Bir engel, bir sıkıntı da bugüne kadar olmadı. Defalarca kontrol olmasına rağmen. Ee, bunun yanında bir de bu bilgiye ek bir bilgi de ekleyeyim. Arkadaşlar, kod doksan beş ille de ille de Almanya'da olmak zorunda değil. Yani bunu bir bilin. Eğer ki Polonya'da veyahut da Litvanya'da daha hızlı yapılıyorsa oraya gidip yapabilirsiniz. Hatta ben bu konuda çoğu arkadaşımı da zaten yönlendiriyorum. Yani yardımcı oluyorum. Burada bir sıkıntı yok. Yani yine buraya ge- ge- gelip de işte bu sorunu yaşayanlar varsa bana ulaşabilirler. Ben yine kendilerine yardımcı olurum. Hiçbir, hiçbir sıkıntı, hiçbir engel yok. Yeter ki evrağınız yani düzenli olsun. Yeter ki eksiğiniz olmasın. Yeter ki her şey yasal olsun. Yoksa e, Polonya'da yapmışsam niye Avrupa'nın ülkesidir? Onun belgesi de burada geçerli. Bununki de orada geçerli. Yani değişen bir şey yok ki. Ve Litvanya. Ve burada da yine bir sürü e, yapmış e, ve çalışmış olan arkadaşlarımız var. Bir sürü örneklerimiz vardır. Yani bunun da garantisini yine size veriyorum. Kesinlikle ve kesinlikle başka bir ülkenin, yani Avrupa Schengen ülkesi olan ülkelerin e, kod doksan beşleri de yine Almanya'da geçerlidir. Hatta ve hatta e, eğer ki ehliyetini yapmak isteyen varsa orada yine ehliyetini yapıp burada da ehliyetini kesinlikle kullanabiliyorlar ki böyle bir e, konuşma var. Diyorlar ki e, Polonya ehliyeti geçerli değil burada diye. Hayır, geçerlidir. O sadece Polonya oturumlu olanlar için geçerli değildir. Evet, örneğin adam Polonya oturumludur. Polonya ehliyeti alıp ki burada Alman firmasına çalışamaz. Böyle bir şey yok. Ancak Polon firmasında çalışabilir veyahut da A bir belgesini alıp yani transferini sağlayıp geçici bir süre gelip burada çalışabilir. Haricinde çalışamaz. Ama siz Almanya oturumlu olduğunuz için, yani direktmen ülke vizesine sahip olduğunuz için sizin için böyle bir şey yoktur. Siz her halükarda Polonya'nın ehliyetiyle isterseniz Almanya firmasında, yani Alman firmasında, isterseniz Türk firmasında, isterseniz Yugoslav, isterseniz Afrika, isterseniz bilmem dünyanın başka bir, hatta Mars'ın firması varsa Mars'ın firmasında bile çalışabiliyorsunuz. Burada da yine bir engel yoktur.
Vallahi arkadaşlar böyle yani bu e, video yapılması gerekiyordu. E, bu e, bana soru soran arkadaşın e, sayesinde böyle bir konu açıldı. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum. Umarım e, kendisinin de sorusu e, sorusuna açık ve net cevap e, vermişizdir ve o da inşallah bu cevabı net anlamıştır. Yani kesinlikle doğru yapılırsa kullanabiliyorsun. Yok eğer ki e, standart düz yaparsan da yani e, standart yasa üzerinden nasıl gidersen o şekilde de e, yani çalışamazsın. Onu demek istiyorum. E, sadece yasanın faydalarının e, açığından faydalanmak lazım. Bunu ben de zamanında yaptım. E, yapanlar da var. Yaptıracak olanlarımız da var. Yapmış olup da şu anda her şeyi bitirmiş olanlar da var. Yani bir sürü örneklerimiz de var. O yüzden herhangi bir engel yok. Diyerekten ben e, yavaş yavaş e, videoya burada son vereyim. Bir şeyler atıştırayım. Ondan sonra daha yola çıkacağım. Müşteriye geleceğim. Bir müşterim var. Grömitz e, bölgesine gidiyorum. E, ondan sonra da malımı indirip paydos tekrar Kiel'e dönüş yapacağım. Tamam arkadaşlar. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Şurada çok güzel bir yeşillik var. Kamerayı da oraya çevirip e, siz oraya biraz ufaktan bakın güzel müzik eşliğinde. Ben de bir şeyler atıştırayım. Hadi. Bay bay.